Baver ile Kerem'in Yolculuğu. Bir varmış, bir yokmuş. Dağların arkasında iki komşu köy varmış. Bu köylerde yaşayan Baver ve Kerem adında iki arkadaş varmış. Bir gün köylerine bir haber gelmiş. Uzaklardaki güzel şehre gidecek cesur gençler aranıyor. Gidenlere büyük ödüller verilecek. Baver ve Kerem çok sevinmişler, hazırlık yapıp yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, bir ormanın kenarına geldiklerine yol ikiye ayrılmış. Yolun başında yaşlı bir dede oturuyormuş. Onları durdurmuş. Evlatlarım, bu yollar aynı gibi görünür ama çok farklıdır. Sağdaki yol biraz zordur. Yük taşımanız gerekir. Bir su matarası, bir ilk yardım çantası, bir pusula ve bir harita. Ama bu yoldan gidenlerin çoğu hedeflerine güvenle varır. Soldaki yol ise kolay görünür. Hiçbir şey taşımazsınız ama orada tehlikeler çoktur ve çoğu kişi kaybolur. Kerem hemen atılmış, ben hafif yoldan gideceğim, yük taşımam demiş. Baver ise dedenin sözlerini dinlemiş ve eşyalarını sırtına yükleyip sağdaki yoldan yürümeye başlamış. Kerem başta çok mutluydu, hızla ilerledi, şarkılar söyledi ama bir süre sonra yol karıştı. Pusulası yoktu, yönünü kaybetti. Su bulamadı, susadı. Ayılarla karşılaştı, korktu. Gece olduğunda yalnız kaldı, çok üzgündü. Baver ise başta yorulmuştu. Yük ağırdı ama pusulası sayesinde yönünü hep bildi. Haritadan ne zaman mola vereceğini anladı. Matarasıyla susuz kalmadı. Karşısına çıkan zorluklara sabretti, dua etti, cesaretini kaybetmedi. Gönlü hep sakindi, her zorlukla birlikte bir kolaylık buldu. Günler sonra Baver güzel şehre ulaştı. Kapıdaki görevliler onu sevinçle karşıladı. Sen görevini başarıyla tamamladın, sabırlı ve dikkatli oldun. Buyur, ödülün seni bekliyor dediler. Ona altından bir anahtar, güzel bir ev ve huzurlu bir hayat verdiler. Kerem ise ormanda kaybolmuştu. Sonunda yaralı halde geri dönmek zorunda kaldı. Keşke dinleseydim, keşke o yükü taşısaydım diye pişmanlıkla mırıldandı.